Hoş buldum, teşekkür ederim. Burada herkes beni çok iyi ağırlıyor. Herkes yeteri kadar ilgi gösteriyor. Burada her şey çok güzel. Söylediğiniz gibi Avrupa'nın birçok takımı beni istiyordu. Ee, Ama dediğinizde Real Madrid seni çağırıyorsa olay bitmiştir. Real Madrid efsaneleri arasına girmek istiyorum. Bu kulüp birçok kupa kazanmış. Yani az önce de kupaları gördüm, inanılmaz hissettiriyor. Real Madrid dünyanın en büyük kulübü, çok iyi oyunculara sahip, çok iyi bir hocaya sahip. Müthiş bir gelişim yaşamak istiyorum çok çalışıp. Ofansif anlamda çözüm üreten bir oyuncu olmak istiyorum. Gol, asist, dribbling, kendi yeteneklerimi göstermek istiyorum.
Geriye doğru Arda. Kaleye baktı. Arda! Süper gol! Süper olağanüstü! Harika gol Arda Güler! Nefis bir gol!
Geldikleri zamanı hatırlıyorum. Hepsi çok iyi oyuncular. Şimdi takım arkadaşıyım. Ben de söylediğiniz gibi on sekiz yaşında geldim. Ee, Zidane, Mesut Özil, Guti. Mesut Özil'le beraber oynama şansı buldum. Kendimi Madridista'dan biri hissediyorum. Hala Madrid.